Sehiv secdesi nasıl yapılır? Son oturuşta tehiyyat okunduktan sonra imam olan kimse sadece sağ tarafına, yalnız kılan ise iki tarafına da selam verir ve hemen ardından Allahu Ekber diyerek iki defa secdeye varır. İkinci secdeden sonra oturur ve yeniden tehiyyatı, salavat ve duaları okuyarak selam verir. Böylece sehiv secdesi yerine getirilmiş olur. Namaz kılan kimse şayet selam verdikten sonra yanıldığını hatırlarsa, yönünü kıbleden çevirmemiş ve henüz konuşmamış ise sehiv secdesini yapabilir. Fakat yerinden kalkmış, yönünü kıbleden çevirmiş veya konuşmuş ise artık sehiv secdesi yapamaz. Namazı sahihtir. Ancak sehiv secdesi yapılmadığı için sevabı noksandır.